Merhabalar, bugünkü aracımız 2010 model Daihatsu Terios aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal radyoyu ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan ve 9 inç cihazımızı çevrilen özel bir çerçevemiz var. Bu çerçeve arkadaşım detaylı göstersin. Ta ki alt kısımdan başlıyor. Aracın klima tuşlarını, havalandırma peteklerini dörtlüsünü içine alıyor. İlgili kısmı komple dolaşıyor. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bu araçların bazı donanımlarında simit üzerinde direksiyon kumandaları oluyor. Direksiyon kumandaları bu araçta yok. Var olan modellerde de sorunsuz direksiyon kumandasını cihaz üzerinde çalıştırıyoruz. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites atıyoruz. Kamera otomatik devreye giriyor. Boşa da ileri vites aldığım zaman devreden çıkıyor. Kullandığımız kamera AHD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. 170 derece açı sunuyor bize. Bu araçlarda orijinal USB alanı yok. Şöyle iki adet USB'mizi şasi tipi USB ile bu şekilde orijinal görünüme kavuşturduk. Böylelikle montajı tamamladık. Cihazımız kullanıcının aracına neler kazandırdı? Birinci olarak Apple CarPlay kablosuz çalışıyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz çalışıyor. Şöyle Spotify'dan müzik açabiliriz. Bu araçlara biz 7 inç Android cihazlar da entegre edebiliyoruz. 7 inçler içeride kaldığı için ve direksiyon kumandası olmayan modellerde ergonomik olarak tuşlara dokunmak zor oluyor. Ama 9 inçte yüzeyle bir olduğu için kullanımı daha kolay oluyor. Bu şekilde kullanıcı çok çok rahatlıkla dokunabilecek. Apple CarPlay haricinde cihazımız USB üzerinden Android Auto'da çalıştırabiliyor. Kablolu çalışıyor. Apple kablosuz. Başka neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştığı zaman Google Maps ya da farklı uygulamaları Play Store hesabı üzerinden kurup kullanabilecek kullanıcı. Play Store hesabı da cihazımızda mevcut. Radyo kısmı RDS sinyallerini alabilir bir radyo yapısı var. Şu anda Virgin Radyo'yu görebiliyorsunuz. 18 adet radyo istasyonu havuzası var. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı yapabiliyor. Harici mikrofonu ilgili kısma bıraktık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha iyi olacak. USB'ler üzerinden videolar ya da MP3'ler açılabiliyor. Cihazımız Android tabanlı olduğu için internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerine kurulabilecek birçok uygulama, YouTube ya da farklı uygulamaları da yine kurup kullanıcı kullanabilecek. Cihazımız bu tarz işleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Ondan bahsedelim.
Sistem bilgilerine girdiğimiz zaman Android 10 işletim sistemi var. AC8257, 8 çekirdekli 64 GB dahili hafızası, 4 GB RAM ve 1.24'e 600'de IPS ekrana sahip. Böylelikle kullanıcıya IPS ekran olması avantajıyla hem dokunmatik hassasiyet verecek hem de aracın değişik açılarına bakıldığı zaman da görüntü kaybı yaşatmayacak. Aracımız 2010 model Daihatsu Terios. 9 inç Android multimedyamızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Aracın konnektör yapılarını, yani araç olası orijinale dönerse herhangi bir problemle karşılaşmayacak birebir karşılıklarını kullandığımız için soket kullandık. İlgili alana USB alanı oluşturduk. Geri vitesi aldığımız zaman da otomatik kamera entegrasyonu oldu. Boş ya da ileri vitesi aldığımız zaman devreden çıkıyor. Böylelikle montajımızı tamamladık.